Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen ve ünlü oyuncu Sinem Ünsal'ın bugünkü yepyeni Instagram paylaşımlarını getirdim. Güzeller güzeli oyuncu Sinem Ünsal yeni Instagram paylaşımında set paylaşımları, reklam çekimi, kamera arkası görüntüleri, muhteşem kareler paylaştı. İşte birbirinden güzel Instagram paylaşımlarını sizler için bir araya getirdim ve yayınlamaya devam ediyorum. Birbirinden güzel muhteşem kareler geldi. İşte kamera arkasından da yeni görüntüler yayınlayan oyuncumuzun yepyeni set görüntülerini ve reklam çekiminden gelen kamera arkası görüntüler ve yepyeni karelerini sizler için yayınlamaya devam edeceğim. Eğer bu tarz paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanalıma abone olup like atmayı, videolarımı sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın.